Zaman baklanma sorunu var.
Aynen.
Riski var diyeyim.
Kötü de olsa kendi
Başlatıyorum.
Kopyalama mı?
araba.
Hangi klas? A.
A.
A mı?
A'dayız.
Oy süper.
A'da da iki araba yok ya.
Ay.
Kardeşim
Benim de
A süper benim
Osman'a
yok ya.
ya.
inanma. Ona en iyi espri bile yapsam niye ben yapmadım diye kıskanır.
Eyvah.
O yüzden kötü der.
A varmış.
Ama ben diyorum yani meraktan uyuyamayacaksın diyor Abdullah Osman.
Ya burada başka birileri de
Asfalt mı, nasıl bir yer bura?
Toprak, toprak asfalt farklı farklı.
duydu esprileri, bilmiyorum.
Ben yol tutuşu az olanı aldım ya. Uçacağım sağa sola.
<clears throat> Şimdi ben Zafer'le başlamak istiyorum takım.
Ben arabamla. Klasik aracımla geldim ben.
Veysel abi beğendi espriyi diyor. Abdullah'ın esprisini Veysel beğenmiş.
Ya Veysel abi.
Beğendim.
Irmak kızdı.
Kırmamak için böyle iyi niyetinden beğendi Veysel abi.
Oyuna girse odaklanacağız da <laughs> oyuna girmesi için bayağı bekliyoruz ya.
Arabamı yaptım bu sefer A klas, hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Ben de sarı çizmelerimi çektim.
Osman düştü.
Ya de.
Düşmedim.
Ama gözümden.
Yok burada.
Ya.
Abi bu nasıl ya?
Şu araba ne lan? O kimin arabası lan?
Oh.
Kuru kafalı, kuru kafalı çok güzel.
Evet. Rakip takımın motivasyonu da dağıttığımıza göre.
Kuru kafalı benim abi.
Aa, Hamdi'nin arabası da bende.
Abi ben mahvoldum ya. Ne?
<laughs> Osman.
Abi TT'den performans beklemeyin.
Arabalarımız aynı aynen.
TT aynen.
Doğusu yok yanında.
Bir de asfalt değil.
Doğru.
Bundan sonra iki tur asfalt kardeşim.
Oy, en arkaya koymuş beni.
Biliyor senin en iyi olduğunu.
Melihcan aynı taraftayız.
Ben
Uzun aradan sonra.
bu oyun alacağım bir tane ya. Bu arabayla.
Evet kardeşim. Yani iyi işbirliği içinde oluyor.
Lan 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 benimki nasıl kayıyor?
Ama benim kanka benim yol tutuşum çok kötü ya.
Benimkisi de sıkıntı, onu anladım. Bizimkiler fırıştak. <laughs> Ama bunlar bahane değil takım. Bunlar bahane değil. Bak Osman'a geçmemiz lazım en kötü.
Hamdi!
Veysel abi düzelteceğim seni.
Böyle.
<laughs>
Düzeltemedim Veysel abi.
Lan yapma Osman.
Aa ben maviyim.
Arkamdaki kim benim ya?
Suat.
Vallahi bak
Ben.
Abi senle rakibiz bu el.
sana da çirkefleşirim Osman.
<laughs>
Oy Suat. <laughs> Suat.
İndir Suat'ı Mehmet abi, hiç acıma.
Aynen aynen ben şu an giriyorum Suat'a.
Abi ben zaten ölmüşüm, ağlayanım yok ya.
Neyse ben şöyle bir geçeyim. Temiz geçeyim. Temiz geçeyim hadi.
Abi o takla beni bitirdi Suat.
i8 kötüymüş toprakta ya. Abi ben taklatmadım, ben yine de bittim ya.
Bas hadi bas bas.
Evet, yiyin birbirinizi.
Suat.
Mehmet abi.
TTV.
Suat.
Yanlışlıkla çarptım ya.
Tamam toparlıyoruz arkadaşlar, sıkıntı yok. Ama bizden birinin de ikincide oynaması lazım takım.
Kırmızıyız değil mi?
Bir de seni
Ben ikisini de geçeceğim şimdi ya.
Berkay Osman kazandı bize Hamdi ya. Sen birini öldür yeter.
Ulan nasıl kayıyor?
Geç.
Biz bunu kazandık zaten ya. Ben Suat'ı öldürmeye oynayayım bir yarış. Zevkine. <laughs> Suat gel buraya.
Hamdi ne oldu sana Hamdi?
Melihcan!
Abi çok kazandık de deme de yani.
Çekil Melihcan.
Seni şöyle bir ittireyim dışarı ittireyim seni bir.
Allah Allah lan.
Çaldınız ya.
Lan araba.
Melihcan beni ittireceğim diye. Neyse
Ben şu an
Geliyorum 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 bak. Çivileme çivileme. Hop.
Suat'a yetiştim.
Ulan.
Biz sonraki iki turda güçlü olacağız arkadaşlar. O anlaşıldı. Biz şu an Mehmet abi geçersek yeter.
Suat! Suat!
Ya Osman Allah aşkına.
Mehmet abi geçersek yeter.
Abi kardeşim
Kaçırdın mı sen onu?
Hayır.
Oy.
Bu sefer olmaz.
Oy, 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 oy.
Bu sefer olmaz.
Son tura mı giriyoruz? Tamam.
Osman ne kadar güzel döndüm gördün mü?
Mr. Hamdi, Mehmet abi. İkisini geçsem efsane olur.
Evet.
Mehmet abi geçsem güzel olur.
Melihcan kaçırdın mı?
Hayır.
Aa,
Taktik kardeşim bunlar. Ucuyla arkasıyla değiyorum.
Son tur hadi bakayım.
ne fenasınız var
Ben kimseyi görmüyorum bu arada arkada.
Veysel abi.
Osman dışında.
Siz koptunuz ya, biz onun Melihcanlarla bir beraberiz.
Evet, siz koptunuz.
Hamdi de Melihcan'ı geçiyor şu an.
Fark
Geçti hatta.
Bekle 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 geliyorum. Çivileme geliyorum. Çivileme geliyorum.
Veysel abi.
Yemek falan gelemezsin.
Baksana abi, hata yapan adam geçti beni ya.
Yemin ediyorum Osman sattı.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Berkay?
Berkay kendi kendine
Berkay ne geziyorsun burada? Tur mu bindirdin?
Osman yüzünden.
Kendi kendine. Ya harbi diyorum hiçbir şey yapmadım ben.
Mehmet abi.
Ben şeyi kaçırdım. Checkpoint'i kaçırdım.
Çok güzel, çok güzel.
Ne oluyor takım?
Veysel abi hayır, seni düzelteceğim Veysel abi. Düzelteceğim, düzelteceğim.
Gene kazanıyoruz ya.
Hız veriyorum sana, hız veriyorum sana.
Hız ver bana çok iyi.
Ben şu an Veysel'le Suat'ı beraber geçeceğim.
Ulan siz nereye kazanıyorsunuz lan?
İttirme beni dışarı.
Beni durdurdun Melihcan.
Abi sen laglanıyorsun, nereye gittin?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya internet araba
En arkadayım ben.
Güzel, güzel.
yavaşladı tekrar hızlandı ya.
Ben W'ye basıyorum arkadaşlar. Bizim arabada bir sıkıntı var ya. Toprak olduğu için büyük ihtimalle ya.
Ya nasıl geçemedim ben ya?
<laughs> W'ye basıyorum.
Melihcan.
Savunmam W'ye basıyorum oldu ya.
Osman ağır sattı ya.
Çok iyi oynadım. Çok iyi oynadım.
Ya
Hep bana oynadı Melihcan.
bu araziden direkt kaybettim ben ya.
Melihcan olmasa ikinciydim.
Bu arada ben Taha'yı tebrik ediyorum öncelikle. Çok güzel savaştılar ama yapacak bir şey yok. Bak Veysel abim hata yaptı. Ben büyük bir hata yapmadım. Hatalar yaptım elbette ama arkadan gelip bana yetişti.
Ya Ya.
Veysel abi sattı.
Veysel abi sattı bu arada.
Orada Hamdi ile yan yana geldik, benim araba taklattı bir anda.
Ben onu gördüm ya. Çok feci hem de.
Ondan sonra zaten
Sert basman lazım sonra.
Ben düzeltmeyi sert mi basmam lazım? Biraz. Dur daha güçlü basayım W'ye.
Aynen, o zaman hızlı gider.
O tertemiz yol.
Tertemiz yol mu?
Yoldan çıkmayalım buradan.
Yok bir yerde ya.
Suat, orada bir köprü var. Köprüyü tutturursan
Kardeşim bak riski severiz. Riski severiz.
Ben direkt risk alıyorum ya.
Ben risk almam.
Arabası Lan,
Ben şansa inanmam.
Lan yönü karıştırdım lan.
Ben
aynı ben de seni takip ederken Suat.
Beni takip etmeyeceksiniz özgür yarışlarda.
Ben birinci başladım, sonuncu bitirmem inşallah.
Düz yolda da kötü değildir bu araba diye düşünüyorum. Düz yolda iyidir, bir yerlerde iyi olsun.
Kötü lan. Arabam takla atıyordu.
Burada iyiyiz, düz yolda iyiyiz.
Lan be, Osman'ı çarptıramadım şu adamı.
Madem sonuncuyum. Hadi bay bay. Çıktım yoldan.
Helal Berkay.
Tuh Allah cezanı, adama çarptık lan. Gariban memura gördüm.
Melihcan'ı sandım. Melihcan'a çarpmaya çalıştım, senmişsin.
Ha.
Oy, ilk üç mavi şu an. İlk üç mavi.
Gördüm gördüm Osman, gördüm, arkandayım.
Melihcan.
Lan uçuyoruz mu lan? Uçuyoruz mu lan? Allah! Allah!
Oğlum artık yola giremeyiz buradan.
Kardeşim doğru yoldayız, doğru yoldayız, doğru yoldayız.
Suat arkamda mısın?
Evet doğru yoldayız.
Osman ev var orada.
Ev var orada.
Ağaç da var burada.
Osman ev varmış burada Osman. Osman ev varmış burada.
Ev var orada.
Osman orada ev var. Osman burada da ev var.
Taha devam kardeşim, devam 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 devam. Bu yarışı almamız lazım ya.
Ev varmış bende. Çok az kaldı benim.
Kaç kilometre var sende?
Berkay çarpma arabalara.
Abi Kilometre de az kaldı ya.
Abi.
Şuralardan çarpmadan gitmem lazım takıma puan kazandırabilmem için.
Allah lan taklatma.
At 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 at.
Hayır ev.
Oo çok güzel çok güzel çok güzel.
Ah yapma be.
Bravo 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 bravo. Oy Veysel abi hepsini geçtik abi, hepsini geçtik. Abi hepsini geçtik abi, devam. Helal be takım, bravo. Düz yol.
Takım o ev mahvetti.
Düz yol, düz yol.
Ben ağacı çarptım ama ben
tam önümüze. Ah bir tane daha. Berkay gelme, sola doğru git Berkay.
Çok geç. Ben 5 tane eve çarptım ya.
Aynen.
5 tane eve çarptım.
Ah ya.
Helal.
Neyse güzel ya, şey olsun.
Asla dağladı be.
Aynen. Rekabet olsun biraz.
Bir de Osman almış harbiden.
Allah.
Ben en önde gidiyordum da.
Evet son anda gittiniz zaten siz.
Son anda
Osman satmış ya. Osman satmış.
Evet abi istikrarını bozmuş takımın.
<laughs> Kusura bakma Osman ya.
Yandan bir geldi bir geçti ya.
Vın ettim Osman'ın yanından.
Şimdi güçlü olduğunuz safhaları geride bıraktık rakip takım. Toprak yol size avantajlıydı. Şimdi biz de deyip de yenilmeyek de şimdi.
Yok,
ya,
Araba asfalt iyi değil bu sefer ya.
Benim araba iyi ta, sen bana güven. Ben de bu tur ben de bak sana öyle söyleyeyim.
Senin araba iyi mi?
Ya iyidir herhalde.
Suat Az önce yolda izledin. Melihcan'ın şeyin yanından geçtim ben Tete'nin direkt.
Evet. <laughs> Toprağa çıktık da biz ya.
Yolda.
<laughs> Ya bir uçma yeri vardı. Uçma yerinde ben kaybettim ya. Orayı görünce bir.
Ben orada kazandım.
Nasıl ya? Uçma yerine uçmadın mı?
Uçtum uçtum. Ondan sonra zaten yolu bulamadık ya. Düz topraktan gittik.
Ben orada kazandım bu arada.
Abi en sondayım ama çok hızlı başlıyorum. Benim arabam çok hızlı.
Hadi bakayım. Burada artık burada da kaybedersek
Osman, bassana Osman.
Ya bir takım sıkıntılar mevcut oldu biliyor musun?
bahanemiz kalmıyor arkadaşlar.
Berkay'ın araba ne gidiyor be?
Bahanelerim bitti. Elimdeki bahaneler bitti, kalmadı.
Benim araba fişek ya.
Yapma ne olursun.
Aha biri kaçırdı herhalde.
Değdim değil mi?
Kaçırdın mı? Kaçırmamışım lan. Oha çok korktum.
Ay ben kaçıracağım.
Ben de kaçırdım sandım var ya.
Lan biri beni itiyor bizim takımdan. Bizim takımdan biri beni itiyor. Lan!
Veysel Başkan kusura bakma.
Aha.
Mustafa beni itti.
<laughs> Kusura bakma.
<laughs> Yok yok sıkıntı yok. Ben de seni iteceğim şimdi birazdan. Hemen geliyorum.
<laughs> Hayalet oldun sen.
Karşılıklı diyorsun.
Güzel. Vallahi hayal kırıklığına uğradım ya. Görünmez etti. Burada keskin döneceğim, yandan vuracak çünkü.
Melihcan sonlarda sürünüyoruz hadi.
Ben yetişirim, ben geçerim ya.
Ben varım ben.
Lan benden hızlı mı Hamdi? Yok.
Hızlı.
Hızlı mı?
Hızlıyım. Senin kalkışın hızlı elektrikli araba olduğu için.
Abo.
<laughs>
Veysel abi yol ver.
Albay.
Güzel döndüm ben. Ben çok iyi döndüm Veysel abi.
Aynen.
Mehmet abi sen kaçırdın sanki.
Neyse Berkay aradaki
Yok kaçırmadım.
Lan Osman.
Güzel güzel güzel.
farkı aç.
Geliyorum Osman geliyorum.
Böyle bitiririz. Aa bizim takım.
Kaçırmadım.
Suat geleceğim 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 geleceğim.
Tete, Mehmet abi durdur. Mehmet abi durdur.
Dur ya Suat'ı durdurayım ben de.
Tete, Melihcan geçiyor seni. Kanma Melihcan'a, kanma.
Gelirsen.
Ben temiz geçtim.
Gidin. Aynı takımdayız Tete ile biz.
<laughs>
Ben adeta yol keyfi
Burada sağ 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 uçuyorum uçuyorum uçuyorum.
Sıyrıldım aradan.
yapıyorum ya.
Aradan sıyrıldım.
Abi Berkay'a yetişemiyorum ben.
Burada
Uçuyorum uçuyorum uçuyorum.
Aksine fark açılıyor ya.
tek başıma rahat rahat geziyorum.
Uçamadım uçamadım dışarı uçtum.
Melihcan kaçırdın Melihcan.
Aa, beni atmaya çalışırken kaçırdı.
Çok güzel Hamdi. İşte bu.
Gittik ya.
Tutuyorum.
Abi
Tutuyorum.
Çok bravo.
beni parçalıyorlar burada ya. <laughs>
Ben burayı
Çok iyi.
Albay.
Çok iyi.
geçirtmiyorum ya.
Bravo.
<laughs> Neyse tamam üçüncü de alabilirsin. Birle ikimiz de olsun.
Ya ben 2 bir ihtimal geri alırım. 2'de şansım var hala da bir zor gençlik, haberiniz olsun. <laughs>
Asfaltta
Yani bu oyun
Ben elimden geleni
riskteyiz.
gitti ya.
yapıyorum.
Bir sürekli fark açıyor. Geçmeyi bırak.
Hadi be. <laughs> Atacaktın dışarı.
Osman, Osman.
Helal Tete iyi oyaladın onu.
En sendeyim Osman.
Suat satma puan alıyorsun.
Lan Veysel Başkan.
Suat.
Ne oldu?
Benim arabam çok güzel dönüyor.
Orayı güzel atlattık. Devam.
Çok iyi.
Nasıl itebiliyor bu ya? Bu araba.
Ne oluyor arkada, ne oluyor?
<laughs> Duvara vurdum. <laughs> Dümdüz duvara vurdum.
Arkada kötü şeyler yaşanıyor Suat.
Abi düz duvara çarptım, araba kaldı, gördünüz mü?
Takla mı attın? Ben de takla attım çünkü.
Hayır takla atmadım, düz duvara çarptım, araba olduğu yerde durdu.
Ah.
Osman.
Yok, ben üçüncü oldum ya.
de Gel, araba göreyim ya.
Suat arkandayım ya. Ama işte ilk iki
Geldim ya, dur geri geri geçeceğim.
Tete Mehmet abi vurmak
Kaybettik Veysel abi. Ne diyor bu işe Veysel abi?
Ya benim araba vursam onu.
Benim araba da sende gözüktü mü?
Denedim ben onu.
Senin araba hafif hafif ondan. Ağır arabalar lazım.
Ah be.
Kamyon lazım mesela.
Osman
Ya iyi geldik oraya da ilk iki sıradaki bayağı hızlı gitti ya.
Yolu iyi analiz edemedik.
Mr. Hamdi vallahi çok güzel orada bir dokundu Suat'a, çat hemen geçtim.
Bazı aksaklıklar yaşadık.
Ya ben
Baksana benim 798, o yüzden kaybediyorum ben.
Doğru.
Toprak yol diye bunu aldım. Asfalt çıktı.
i8 iyi değil.
Şu kim ya?
İyi. İyi değil.
Şu kim sağdaki?
İyi. Çok iyi değil.
Hangisi?
Demin sağdaki.
Mr. C o Mr. C. Pardon.
Suat senin araba elektrikli biliyor musun?
Ceryanlı.
Ceryanlı. <laughs> Aynen.
Çok yakmasın.
Burada güçsüzüz.
Serbest gezinti abi.
Evet, serbest.
Burayı analiz edelim iyi.
Serbestte güçlüyüz.
Yok, güçsüz abi biz burada.
Analizde güçlüyüz abi.
Aa.
<laughs> Analizde güçlüyüz.
Aa, kolay. Kolay abi bu.
Ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Yoldan giden kazanır.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Berkay seni takip edeceğim Berkay. Senin arabanı...
Öyle bir analiz yaptım ki Taha beni takip edersen oyun bizde.
Abi. Ben bir yerde riske gireceğim ya.
Yok abi, Suat'ı takip etmeyin.
Suat seni takip edeceğim lan geçmezsem.
Bu kim bu? Bu kim bu? Bu kim bu? Bu kim beni geçmeye çalışıyor?
Ama geçtim Suat.
<laughs> Berkay ne yaptın?
Benim araba çok hafif. Kimse itemiyor ya.
Melihcan niye beni bırakıyorsun? Niye benimle uğraşıyorsun?
Niye kimse herkes yoldan gidiyor?
Hayır, onu bile bile geldin ya.
Niye kimse şeyden gitmiyor?
Mete.
Risk almıyor.
Sen al.
Lan ben sen...
Daha
Suat aldı.
Sen al geleceğim Melihcan, arkandayım tam.
Suat nereye gittin?
Suat yok oldu.
Suat direkt ağaca çarptı bu arada.
Ama ben riski aldım. Birazdan meyvesini yiyeceğim.
Hadi bakalım.
Bu arada önde Hamdi ile kim savaşıyor orada? Bir dövüşüyor.
Analizlerim sonucunda önüm bundan sonra full açık.
Veysel Başkan'la hafiften bir çarpıştık da.
Güzel oldu Berkay, sağ ol.
Temas halindeyiz.
Ne oldu?
Denedim bir acaba dedim benim araba şey yapar mı?
Bu iyi oldu diyorum, sağ ol diyorum.
Çarpar mı? Yok.
Tamam, görüşürüz Melihcan'cığım.
Analiz. Analiz.
Ben takıma güvendim şu an.
Riske gerek yok.
Osman'la Berkay'ın peşinden gidiyorum.
Abi ben de Berkay'a güvendim.
Ya bir ben seni geçiyorum. Sonra niye sen beni geçiyorsun? Orayı çözemedim ki.
Berkay nerelerden gittin lan burada?
Meyvesini
Ya umarım.
Çarptı ya Berkay çarptı.
yiyeceğiz.
Ya
Sen de çıktın yoldan.
Analiz.
boş ver çarpmayı da burada yol yok.
Bu ne? Orman? Nasıl bir orman bu?
Aldım ya.
Taşların üstünden uçarak geçti.
Sonuncuyum zaten.
Hayır, takla attım.
Hamdi bizim takımı saymıyor artık.
Ha, ben geçemedim Osman.
Sonuncuyum zaten. <laughs>
<laughs> Yok demin sonuncuydum.
O yanımdaki değil mi?
Ne ara çıktım bu kadar yükseldim.
Uçtum.
Aman Allah'ım.
Analiz.
Ben sonuncuyum.
Abi burada dağ varmış.
Bu dağı nasıl aşacak? Ben bunu hesaplamadım.
Ay. Ya hep ev ya. Kim yapıyor
Analiz.
Takla atmayayım lütfen, takla atmayayım.
buraya bu evleri?
Attım. Neyse ki düzeldim.
Yok aga. Burası dağ demek ki.
Kim o soldan gelen kırmızı kim?
Etrafından gidelim.
Suat. Suat geliyor bir tane.
Hadi Melihcan.
Ya bu ne ya?
Allah ekber. Buradan gelmeyin.
Arkada kaldım ya.
Bu dağdan sakın gelmeyin. Bu dağdan sakın gelmeyin.
Analiz.
Allah!
Bu ne ya?
Bu dağdan sakın gelmeyin.
Ben yoldan gidiyorum son ana.
Yuvarlanarak gidiyorum.
Suat birinci oldu arkadaşlar.
Abi benim gittiğim yönden bir tek ben gittim. Kimse bana güvenmedi.
Tam taşa takıldım, taşa takıldım. Araba çık.
Uçurumdan aşağı düşüyorsunuz. Neyse ikinciyim ben de.
Çok güzel. Evet, ilk defa analizimiz tuttu. Çok mutluyum.
Abi taşa takıldım ya.
Hayda.
Evet. Osman beni takip etmedin. Hani takip edecektin?
Aynen ama geçtim seni.
Yine de yendik de.
Geçtim. Ne yap?
Suat harbiden birinci olmuş o.
Tabii canım.
Seni bekleyeyim mi ben?
Tabii canım.
Ya Berkay'dan önce girdim.
Analiz dedik o kadar.
<laughs> Uçarak geldim ya ben tete.
<laughs> Aynen gördüm.
Son anda ben dağa çıkmadım. Dağa çıktınız değil mi siz orada?
Böyle bir garip dağ tepe bir yerlerden geçtim ama.
Ya ben bayağı iyi gidiyordum. Şeye çarptım tünele.
Ya ben size bir şey söyleyeyim.
Ben Berkay'a bir şey demek istiyorum. Ha, sen söyle.
Oyunun başında direkt sola döndüğün zaman o aradaki ormanların solunda dümdüz bir arazi var. Dümdüz. Ben orayı tutturdum. Oraya giderken bir kere çarptım ama ya.
He, mantıklı.
Ben Osman'la Berkay'ın peşine girdim.
Ben Berkay'a
Bildiğin şey yağmur ormanlarından geçtik ya. <laughs> Hiçbir şey yok.
<laughs> Evet, onun soluydu.
şey söylemek istiyorum. Hadi görüşürüz falan diye artistlik yapıyordu. Ne oldu Berkay?
Abi. O ağaçlardan bir
Şimdi
Görüşürüz kardeşim.
tanesine bile çarpmadım işte ben.
arkadaşlar şunu söyleyeyim. Berkay yine birinci olacak. Berkay'ı geçemiyorum ben. Ya asfaltta iyi olmasına rağmen arabamdaki.
Aha. Burada ben geçerim.
2 ve 3'ü bizim olmamız lazım. Beni parçalarlar bak yine az önceki gibi.
Arkadaşlar 2 3 4'ü alın, gerisi bende.
Haydi takım.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Şu kim ya gözlüklü? Soldaki. Veysel abi.
Veysel abi. Kol bastı şov.
Hop tek hop tek oyna.
Hadi bakalım.
Neyse.
Mehmet abi biraz yavaş gibisin.
Abi Veysel abinin
Ya benim
Biraz
arabası
araba yavaş
geride
çok hızlı bu arada.
kalkıyor ya.
kalmış gibisin diye.
TT ile Berkay'ın araba iyi
Abi yavaş.
Herkes geçiyor ilk startta.
gidiyor.
Berkay.
Dikkat edin.
Ne haber Melihcan?
Herkes geçti abi kalkışta beni. Bu ne ya? Benim araba amma ağır.
Sonuncuydım ben.
Comanche.
Osman nasıl döndüm gördün mü?
Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz siz? Uçuyor biri.
Ya nereye gittin? Gittin uçtun.
Kim o Veysel abi?
Ben şöyle ikinizi bir aşağıya bir alayım.
Ne yapıyorsun Veysel abi?
Lan oğlum bana da vuruyorlar, bana da vuruyorlar. Ne yapalım?
İkinizi birden aşağıya alıyorum ben.
Aman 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 beni döndür.
Çekilin çekilin çekilin.
Ah be neyse.
Mehmet abi elendi. Mehmet abi elendi.
Ya.
Mehmet abi elendi.
Geldim geldim.
Veysel abi en sendeyim Veysel abi. Sana destek veririm çarparsan.
Ya.
Ama şu an yol vermen lazım. Çok hızlıyım.
Hayır hayır, birbirinize çarpın aynen.
Şu
Zor dur şunu hallettim.
<laughs> Sıyrıldım.
Tamam abi.
<laughs>
Ya buralarda hız kesmeyeceksin ya. Vurarak dönün.
Ne kadar kötü bir yer ya. Çok
Evet.
Aa kaçırdı.
kötü kaldım.
Kaçırdım buna.
bu yarış
Ya.
Helal Veysel abi. Helal Veysel abi. Melihcan.
Abi saf dışı bırak.
1-2. 1-2. Oo abi 1-2 de çok güçlüler kalmış ya.
Çok kötü değil mi Osman?
Neyse biz de 1-2 ile farkı açtırdık 1-2'ye ya.
Onların evet o 1 ile 2'ye yetişmek çok zor o arabalara.
Melihcan hızın iyi mi?
Tur değil mi bu?
Hızın iyi mi?
Şşş, dur konsantreyim.
Tamam.
Arkadaşlar ben sonuncuyum. Bir tur geri alıp şey yapacağım. Tur yiyeceğim.
Yok ya yetişiriz yetişiriz.
Yetişemem, ben yetişemem. Ben şey yapacağım. Arkayı keseceğim. Siz devam edin. 1 ile 2'yi kaptırmadığımız sürece aldık zaten.
Dibimde adam benim dibimde.
Evet, Melihcan yetişiyor bu arada. Sanki ben de yetişiyor gibiyim ya.
Allah Allah.
Nereye? <laughs> Ben size yetiştim.
Allah çok kötü döndüm ya.
Süper.
Çok güzel. Ben de yetiştim Melihcan.
Ben bir kişi geçtim bile bak. Diğerleri de önümde. Gelsen Hamdi aslında sen bile geçerdin ben sana.
Yok geçemem.
Sonra Osman'ı düşürürsem
İmkanı yoktu da ben tutacağım şimdi.
oynarız.
Tamam.
Ben burada çok kötüyüm ya. Burayı dönemiyorum.
Suat ben gerçekten
biraz düz yoldayım.
Ha, ben şimdi Taha'yı da geçiyorum.
Yapma be. Yapma abi.
Ama ben hayalet mi oluyorum?
Benim araba çok kayıyor ya.
Şey olmadığı için.
Hayalet oluyorsun Hamdi.
Hayda. Öyle olursa ben şimdi durduramayacağım mı sizi?
Biraz böyle yaklaşırken senin de hızlanman lazım.
Mr. C'ye geçsem de yine 100 puan alıyor Mr.
Onu yapacağım ya, onu yapacağım. Bekliyorum.
C, değil mi?
Allah çok kötü döndüm.
Osman hata yaptı, Osman hata yaptı Suat.
Çok güzel, çok güzel. Arkadayım ben de. O Melihcan geçersin. Melihcan helal lan. Helal lan Melihcan.
Geçerim de düşürmeyi oynadım.
Kanka sen geçmeyi oyna, düşürme.
Risk aldım.
Ben geçtim, ben geçtim.
Taha sen dışarıdan
Bekle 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 bekle.
Tamam sen de o.
Fark ettim. Araba çok kayıyor.
Ya benim
Oğlum çok kötü savaş lan.
Osman!
Ben seni
Ya.
Geliyorum geliyorum. Düz yolda şimdi bak, düz
görmüyor muyum? Tamam.
Tamam bizde hala ya.
yolda uçacağım ben.
Hadi hadi hızlan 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 hızlan.
Tamam ben sana yol vereceğim. Düz yolda benden iyisin. Düz yolda benden iyisin.
Hamdi Ghost.
Dur ya, tutacağım şimdi sizi.
Bitti bitti, son tur bu. Tutamayacaksın artık.
Ben de TT'ye geçeyim bari, ne yapayım.
Ben yetişemiyorum Melihcan ya.
Geriye doğru gitmen lazım.
TT sen nasıl geçirdin Mr. C'yi?
Abi araba çok kayıyor.
Buraya çarparak döneceğim.
Kontrol noktasını kaçırdım.
Ben
Aa, ben de öyle kaçırdım.
İyi aldık tamam.
Osman hata yapar, Osman hata yapar.
Tamam hadi onu kolluyorum.
Bozma moralini.
Hadi hadi.
Aksi takdirde geçemeyeceğim zaten ya.
TT yapabiliriz.
Siz geçseniz bile, siz birini geçseniz bile bizde ki.
Oğlum çok kötü. <laughs> Abi bir
Yo.
Bir hata yaparsa abi Melihcan da geçecek
saniye sonra çarptım da büyük ihtimalle.
Ha evet evet ya.
ya.
Yok kanki ya. Bizimkiler geçilmiş Mehmet abi ya.
Yo geçtik.
Aynen. Nereye geçtiniz ya?
Ya bu arada Melihcan,
Aa, Hamdi'ymiş lan o.
<laughs>
Melihcan ben burada geçerim diyordu.
Hamdi.
Osman.
TT.
Melihcan ne oldu?
Osman hata yapma Osman. <laughs> Heyecan yapma Osman.
Osman burada çok kötü. Burada çok kötü Osman.
Lan finish nerede?
Yok kanki ya.
İnşallah kaçırırsın.
Ne oldu lan?
Senin geçme ihtimali daha yüksekti bana göre ya.
Geldi geldi. Geldi.
Tekerine çivi batsın Mehmet Reis.
Sen de öndesin oğlum.
Baksana. Düz arazide fark yedim ya.
Ya ne oldu? Ne oldu?
Mehmet Reis cevap bile vermiyor. O kadar konsantre olmuş.
Yani
<laughs>
<laughs>
Ben
Çivi batsa gene biz geçemeyiz onu.
Osman.
öndekilere odaklandım şu anda.
Ya Berkan
Mehmet Reis bir beklesene, bir şey diyeceğim.
Osman.
kardeşim ya.
Ama güzeldi güzel.
Ya
Tebrik ediyorum takımı ya.
Bir arkaya bakıyorum.
Melihcan diyordu sanki ben geçerim diyordu burada.
Arkada kimse.
Ah be.
Ya aynen aynen. Hiç.
Ya bak hele. Sabahtan akşama kadar Forza oynuyor.
Burada geçerim falan diyordu. Ben hiç görmedim.
Geliyor artistlik yapıyor.
Hiç görmedim bile de o yüzden yani Melihcan'a.
Ya, bilmiyorum.
Veysel Başkan beni checkpoint'te atmasaydı ilk üç bizdeydi ya.
Abi çok kötü fark yiyoruz ya. Ben anlamıyorum. 1'e 2'ye yetişemiyorum ben. Çok zorlanıyorum 1 ile 2'ye yetişmekte ya.
Suat sen bir espri aç da biz bunların tozunu attıralım.
Espri mi?
Bir espri geçelim biz de.
Ha tamam. Abi espride bu arada en azından hani 2'ye zorlayabiliyoruz. Gene Berkay'ı geçemiyoruz espride de. <laughs>
Yok. Benim arabam yok espride.
Yo yo yo, Berkay geçeriz.
Ha espride yoktu senin değil mi?
Sıkıntı yok.
Hangi bir şey var. Ağır araç hangisindeydi senin?
Yok.
Eski.
B'de.
Ha tamam. O zaman espri açacağız abi. Başka <laughs> şansımız yok.